Merhabalar, bugün sizlerle bu saç modelini nasıl yaptığımı paylaşmak istiyorum. Yine başka bir saç modeli yapımı videosuyla karşınızdayım. Ben bunu, bu saçı ikinci videomda kullanmıştım. Cat eye makyajı yaptığımda ve birkaç kişi dedi çok güzel olmuş falan. Nasıl yaptığını gösterirsen, videosunu çekersen seviniriz falan dediler. Ben de tabii ki de yaparım ve yaptım ve burada böyle. Bunun için kullandığım şeyler tabii ki saçımı kur, saçımı koruyucu bir sprey, heat protecting spray. Ondan sonra yaptıktan sonra tutması için hairspray, tarak, birkaç tane toka saçımı toplamak için ve maşa, curling iron. Türkçesi maşa sanırım. Değilse yazın, söyleyin. E, bu arada <laughs> çok teşekkür ederim. Bazen takıldıklarım sözler var. Yazdığınız için bana doğru sözleri bu şekilde ben de öğrenmiş oluyorum. Her neyse, eğer bunun ismi maşa değilse curling iron Türkçesi ne olduğunu <laughs> söylerseniz sevinirim. Umarım beğenirsiniz ve siz de bu saçı kendiniz yapıp kullanırsınız. Ve başlayalım, nasıl yaptığımı sizlere göstereyim. Başlamadan önce saçımı, saçıma koruyucu sprey sıktım. Kullandığım Got to Be Guardian Angel. Şöyle. Ee, ve bunu kurumasını bekliyorum. Beklerken de saçımı tarayacağım. Ve saçımı dörde böleceğim. İlk önce şöyle üstten alacağım saçımı. Tabii ki benim saçım uzun ve çok kalın, çok saçım olduğu için dörde bölmek zorundayım. Eğer sizin benden <laughs> daha az saçınız varsa eminim üçe bölürseniz de olur. İkinci şöyle alacağım. Sonra üçüncü bölüm. Ve saçım nasıl oldu? Bence böyle bırakayım daha iyi. Şöyle. Biraz kalp gül gibi olmuş. Okay. Ee, benim kullandığım Conair Instant Heat maşa alacağım. Ve ilk pa- bu parçayı çok kalın olmasını istemiyorum. Um, şöyle onu alacağım. İlk önce saçımı saçımın üstünden geçeceğim. Um, Düzleştirsin üst, üst tarafları diye. Ondan sonra dışarı doğru çevireceğim saçımı ve sadece alt kısmını kıvıracağım. Gerisini düz bırakacağım. O yüzden altı daha kıvırmış, kıvrılmış olur. Okey. Ve şöyle. Hepsi istediğiniz gibi çıkmayabilir ama önemli değil zaten. Hepsi bütün saçı bitirdikten sonra, taradıktan sonra beraber her şey güzel duruyor yani. Çok kendinizi sıkmamıza gerek yok. Ondan sonra e, yaptığım saçları geriye atacağım ben. Ondan sonra şuradan da alalım. Yaptıklarımı arkaya atacağım ve ikinci bölümü açacağım şöyle. Ve hemen ön tarafa getireceğim ki arkadakiler yaptığım saçlar karışmasın diye. Ondan sonra saracağım şöyle. Ben sabırsız bir insan olduğum için çok tutamıyorum saçımı. Bilmiyorum, bir on saniye sonra bırakıyorum. Ama tabii biraz daha uzun tutmam fena olmaz bence. Ee, saçlarımı yaptıkça da arkaya atıyorum karışmasın diye. Ee, saçlarımı da aldıkça hep aynı kalınlıkta almaya çalışıyorum. Bence daha güzel duruyor. <laughs> Keşke daha sabırlı bir insan olsam. Çok bekle bekleyemiyorum. Gerçi çok beklemek de kötü olur. Saçımız yanar gider de. Eğer yeterince beklemezsek de tutmaz. Right? Okay.
Okay, bu kat da bitti. Bütün saçları arkaya attıktan sonra sonuncusunu açıyorum. Ya da yeni bir kat açıyorum. Sonuncusu değil, daha çok saç var. Belki o yüzden çok sabırsızım. Çok saçım var diye zamanımı alıyor saçımı yapmam bazen. Bir de katlı olunca saçım biraz daha zorlaş, zor, zor oluyor ama düşen saçları bırakın, onları sonradan alacağız ne, e, nasıl olsa. Dışarı doğru, yani yüzümden uzak bir şekilde e, kıvırıyorum saçlarımı. Her taraf, yani iki taraftan da dışarı doğru gidecek saçım. Okay, bu parça da bitti ve son e, bölümde açıyorum. Ön tarafları da çok fazla yukarı doğru çıkartmak istemiyorum. Ona çok dikkat ediyorum. Çünkü sonuçta yani uçların e, kıvırcık olmasını istiyorum. O şekilde böyle daha dalgalı, güzel, havalı bir saç oluyor. Yani böyle. Oh, bitmek üzere. Son parça bitmek üzere.
Şimdi bütün saçımı yaptıktan sonra bütün hepsini öne doğru getireceğim. Şöyle duruyorlar. Ve şimdi bakayım, memnun olmadığım ya da düşmüş olanları bulacağım ve onların üstünden de yine geçeceğim. Daha uzun sürsün diye saçım, yani günün yarısında e, düzleşmesin. Hepsinden üstünden geçeceğim. E, zaten sabırsız olduğum için, beklemediğim için bazıları da tutmuyor. Yani eğer siz benden daha çok sabırlıysanız eminim sizin saçınız daha güzel tutar. Böyle bulduğum gibi aynı şekilde e, kıvıracağım uçlarını. Hmm. Bence oldu. Oldu gibi değil mi? Oldu. Şimdi sprey alacağım ve bu sprey nereden bilmiyorum. Şöyle bir şey. Nereden aldım mı biliyorum. Annemden çaldım ama o nereden aldı bilmiyorum. Ve bunu sadece uçlarına süreceğim saçımın. Yani sıkacağım daha doğrusu. Ve sonuç böyle bir şey oluyor. Ben bu saç modelini çok seviyorum. Yani biraz zaman alıyor tabii ki. Bence hoş ve hava, havalı bir saç. Umarım anlatabildim sizlere bu saç, saçı nasıl yaptığımı. Ee, anlatamadıysam da en azından göstermiş oldum. Ee, beğenmişsinizdir umarım. Umarımdan başka bir söz yok mu diyebileceğim. Bilmiyorum. <laughs> Her neyse, bu böyle. Başka benden görmek istediğiniz videolar varsa bana özel mesaj olarak gönderebilirsiniz. Aşağıda yorum olarak yazabilirsiniz ya da e-mailime gönderebilirsiniz. Okey, böyle bu kadar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bye.